Ve değerli dinleyiciler, Gönül Dünyamız programına Muzaffer Ecevit hocamızın Risale-i Nur sohbetiyle devam ediyoruz.
Bugün dersimiz sevgili dinleyiciler, Risale-i Nur'lardan Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin Dertlerimize Deva, Gönüllerimize Şifa risalelerinden yirminci mektuptan okuyacağız. Bu mektubun konusu La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu, yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut, biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir mübarek cümlesinin, bu tesbihin insan ruhuna verdiği zevk, mutluluk, sevinç yönleri olacak. yirminci mektup bunu işliyor ve diyor ki, insanın gerçekten en yüksek gayesi, yaratılışımızın en yüce neticesi Allah'a iman etmektir. Sonra yine insaniyetin en yüksek mertebesi, insan olarak ulaş, ulaşabileceğimiz en yüksek mertebe ve bütün insanlığın en büyük makamı o imanı billah, Allah'a iman etme içerisindeki marifetullah'tır. Cinlerin, insanların en parlak saadeti, mutluluğu, en tatlı nimeti o marifetullah, o Allah bilgisi içindeki muhabbetullah'tır. Allah'ı bilen Allah'ı sever. İşte bu risalede bu işleniyor. Şimdi La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü, bu tek tek işlenen cümleler içerisinden birisini okuyacağım. Yuhyi, altıncı kelime yuhyi, yani hayatı veren O'dur, Allah'tır. Ve hayatı rızık ile idame eden, rızıkla bizi besleyerek hayatımızı devam ettiren yine O'dur. Ve hayata lazım olan bütün malzemeleri, hayat için gerekli olan bütün kimyevi, fiziksel ne kadar e, madde, malzeme, şartlar varsa, bütün o ortamı hazırlayan, şartları hazırlayan ve o maddeleri bize ihsan eden yine O'dur. Ve hayatın yüksek gayeleri O'na aittir ve mühim neticeleri O'na bakar. Yüzde doksan dokuz meyvesi O'nundur, Allah'ındır, Allah'a aittir. İşte şu kelime şöyle fani ve aciz beşere nida eder, müjde verir ve der.
Ey insan! Hayatın ağır yükünü omuzuna alıp zahmet çekme. Hayatın fani olduğunu düşünüp hüzne düşme, üzülme. Yalnız dünyevi, önemsiz meyvelerini görüp dünyaya geldiğine pişman olma, pişmanlık gösterme. Belki o, vücut gemisinin, hayat makinesinin sahibi Hayy-i Kayyum'dur. Ona aittir bu makina, bu hayat gemisi, vücudumuzun makinası. Bütün masraflarını ve levazımatını, gerekli bütün malzemelerini o tedarik eder. Ve hayatın pek çok gayeleri, neticeleri var ve ona aittir. Sen ancak gemide bir dümenci neferisin. Yani dümen, dümeni çevirerek gemiye yön veren bir görevlisin. Görevini güzel yap, ücretini al, keyfine bak. O hayat gemisi ne kadar kıymetdar, ne kadar kıymetli, önemli olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini ve o gemi sahibi zatın, yani vücudun ve hayatın sahibi olan Allah'ın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol, sevin, şükret ve anla ki vazifeni istikametle yaptığın vakit, güzelce görevini yerine getirdiğinde, bu gemiye iyi bir yön ve yol verdiğin zaman, o geminin verdiği bütün faydalar, menfaatler senin de defteri amaline yazılır. Sana ebedi bir hayatı temin eder ve seni ebedi mutlu eder. Değerli kardeşlerim, insanı mutsuzluğa sevk eden şeylerden birisi, bu hayat makinasını, hayat yükünü, hayatı devam ettirme efendim vazifesini kendi sırtına alıp sadece kendisinin o yükü taşıdığını düşünüp biraz yorulması ve bu yolda da biraz mutsuz olmasıdır mutsuzluğun sebebi. Bir sebebidir bu. Halbuki şöyle düşünsek, burada anlatıldığı gibi, hayatı bana veren ve yaşamam için gerekli şartları hazırlayan zat, benim, yani Allah, benim hayatımı devam ettiren O'dur. Benim yaşamam için gerekli şeyleri de O hazırlamış, ihsan etmiştir desek, Ve karşılaştığımız bir takım sıkıntıları onun lütfuyla aşabileceğimizi, onun ikramıyla bir kolaylığa uğrayacağımızı düşünsek daha mutlu oluruz, daha rahat ederiz hayatta. Hani yolculuk eden bir adamın, gemide yolculuk yapan bir adamın kendi yükünü sırtına alıp devamlı sırtında taşıması ne kadar e, yorucu, saçma bir olaysa, e, insanın da dünyada bütün derdi, endişeyi efendim kendi zihnine, beline, başına yükleyip e, taşımaya çalışması o kadar yorucudur ve gereksizdir. Gemide yolculuk yapan adam yükünü gemiye indirip üzerine oturup yolculuğunu yapabilir. Biraz dünyada böyle olmak lazım. Çok tedirgin, çok huzursuz ve her şeyi kendisi yaptığını, her şeyin altından kendisi kalktığını düşünmek işte bir yerde insanı yorar ve birçok insanlar bu yönden psikolojik bir e, sıkıntıya, ruhi bir gerginlik içinde yaşamaya mahkum olurlar. Şimdi düşünsek, mesela bisküvi yiyoruz. Bisküvi nasıl yapılıyor? Arka planında çok büyük fabrikalar var. Çok işçiler çalışıyor. Belki çok uzaktan ham maddeleri geliyor. Buğday başka bir yerden temin ediliyor, şeker başka bir fabrikadan geliyor. Ve hepsi bir fabrikada yine karıştırılıp, hamur edilip bisküvi pişiriliyor. Pek çok insan çalışarak ambalajlanıyor ve bizim evimize kadar, bakkalımıza kadar getiriliyor. Mesela çikolata yiyoruz, şeker yiyoruz. Bunun şekeri nerelerde elde edildi? Hangi fabrikalarda, hangi işçiler çalıştı? Bizim için bunlar hazırlandı ve benim bakkalıma kadar veya evime kadar geldi. Arka planında büyük hizmetler, büyük emekler var bu işlerin. Biz biraz gaflete düşerek şöyle düşünüyoruz. İşte elimde bir lira param var, giderim fırından ekmeğimi alır yerim. Bakkala giderim, şekerimi, çikolatamı alır yerim. Sanki bir liralık bir olaymış gibi görüyoruz. Ve bir liramız olunca her şey temin edilir, her şey orada bitermiş gibi geliyor bize. Halbuki böyle hazır bulduğumuz yiyeceklerin, gıdaların, rızkın arkasında pek çok emekler, pek çok hizmetler var.
İşte Üstad Bediüzzaman Hazretleri bize dünyada hayatımızın devam etmesi için şart olan gıdaların hazırlanışında ve yine hayatımızın devam etmesi için şart olan ortamın hazırlanışındaki arka planı bize hatırlatıyor. Yani genel olarak şöyle bir hatırlarsak, düşünün, güneş lazım benim yaşamam için, ısı lazım. Bunun için gökyüzüne bir güneş konacak, bir lamba gibi takılacak. Bana ısı gönderecek, ışık gönderecek. Ve bu çok ayarlı, ölçülü bir ısı gönderecek. Yoksa ya yanarız ya donarız. Çok ölçülü bir ısı vermesi lazım. Dünyada yine bitkilerin yetişmesi için su lazım. Gökten su indirilecek, yağmurlar yağacak. Efendim onlar tohumları filizlendirecek. Her çeşit bitki yetişecek, hazır olacak. Her birisi bir, bir şekilde işlenecek ve benim mutfağıma kadar gelecek. Benim elime rızık olarak gelecek. İşte pek çok şey vardır ki biz bu işlerin hakkından gelemeyiz. Ne güneşi göğe yerleştiren biziz, yerleştirebiliriz. Ne gökten yağmuru indiren biz olabiliriz. Elimizden bu şeyler gelmez. Bunun gibi şeyleri sayacak olursak dünya kadar şeyi saymamız lazım. Ne bedenimizde kanı dolaştıran biziz, ne kanı vücudumuza pompalayan biziz, ne vücudumuzda al yuvarları, ak yuvarları çalıştıranlar biziz. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Biz rahat yaşıyoruz. Yaşamamız için gerekli olan belki binlerce şartı, ortamı bize hazırlayan Allah'a biraz itimat etmek gerekmez mi? Biraz değil, bütünüyle itimat edip, güvenip, şu hayatta onun nazarı altında, onun inayeti altında yaşamanın tadını çıkarmalı değil miyiz? İşte gerçek bir mutluluğun sebebi budur, bu inançtır. Allah'ı tanıyan ona güvenir, onun kuvvetine, kudretine itimat eder, istinad eder. La ilahe illallah dememizden bir maksat da budur. Veya la ilahe illallah derken alacağımız lezzet budur. Güvenebileceğimiz bir makam var, bir kudret sahibi var ve iltica edebileceğimiz daima kendisinden pek çok lütuflar, ikramlar gördüğümüz ve yine de kendisinden her şeyi isteyebileceğimiz bir rahmet sahibi var, şefkat sahibi Rabbimiz var. Bunu bilmek ve ona sık sık iltica edip, sığınıp, ona dayanmak işte bize büyük bir mutluluk sağlar. İmandan gelen, imanın sağladığı bu mutluluğu tatmayan insanlar, dünyada kendilerini yalnız hissederler, garip hissederler. Ve bütün mahlukatı, bütün varlıkları da böyle çaresiz, aciz varlıklar olarak düşünürler. Sanki dağlar onların nazarında büyük cenazeler gibidir. Denizler büyük cenazeler gibidir. Gökte yıldızlar, ölü varlıklar hiçbir mana ifade etmez onlar için. Yeryüzünde yaşayan bütün canlı varlıklar, kendi başlarının çaresine bakmaya mahkum ve mecbur olan zavallılar gibi görülür. Sanki ölümün elinden, ölümün kahhar pençesinden kurtulmaya çalışan ve o şartlar altında yaşamaya çalışan zavallılar gibi gelir. Halbuki iman böyle mutsuz bir manzarayı birden mutlu bir manzaraya çevirir. Her şeyi Allah'ın planladığını ve onun inayetiyle, onun yardımıyla her şeyin yaşadığını bize hatırlatır. Onun şefkatine, onun rahmetine itimat ile ve ona güvenerek yaşamanın lezzetini, tadını bize tattırır. Hayatımda yaşadığım bir sıkıntılı anımı size arz edeyim. Çaresiz kaldığım ve altından kalkamadığım bir yükün bana gece gündüz uykularımı uçurduğu ve zihnimi bütünüyle işgal ettiği bir dönemde çaresiz kaldığım ve böyle zihnimin zorlandığı anlarda birden inanarak, Allah'a güvenerek La ilahe illallah diyorum ve bakıyorum sanki birden bir yere üşüşmüş arıların, sineklerin uçuştuğu gibi problemlerin, sıkıntıların bir anda dağıldığını hissediyorum. Aradan zaman geçiyor, bakıyorum yine dalmışım ben yine kendi dertlerime ve düşünceden yine bunalmışım. Birden La ilahe illallah diyorum ve o karanlık perde yeniden yırtılıp atılıyor, yine ortalık aydınlanıyor ve yine dertlerim benden uzaklaşıyor, bir rahatlıyorum, ferahlıyorum. İşte böyle la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın havl ve kuvveti olmadan, o bir şey dilemeden hiçbir şey olmaz. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. Her şeye kafidir. O, o ne güzel vekildir. O, o bizi koruyan, bizi yöneten, yönlendiren, bütün şartları bizim lehimizde hazırlayan o ne güzel rahimdir, şefiktir. İşte bütün bu cümleler bize bir yönüyle inancımızın tekrarı oldukları gibi bir yönüyle de mutluluk veren cümlelerdir. Bunu bilmeyen insanlar, bunu tatmayan insanlar işte yüklerini kendi sırtlarında, bellerinde, başlarında taşımaya mahkum oluyorlar ve Allah'a güvenemedikleri, tanımadıkları, bilemedikleri için de mutsuzluğun içine düşüyorlar. İman insana böyle çeşitli efendim e, yönleriyle mutluluk verir dedik. Bir de benim arz edeceğim bir husus, imanlı insanların hayata kattıkları mutluluk olacak. İnanan insanların çok olduğu, Allah'ı iyi tanıyan, imanı gelişmiş, itimadı, tevekkülü gelişmiş insanların çok olduğu bir toplumda mutluluk ortak bir payda haline gelir. Herkes birbirine güzel şeyler söyler. Gerginlikle birbirini sürekli incitmek, kırmak, birbirini germek, efendim e, yormak, zora koşmak, e, sıkıntıya sokmak yerine aksine birbirlerini rahatlatırlar, ferahlatırlar. Yunus'un bir sözü vardır. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu zehirli aşı, yağ ile bal ede bir söz. İşte insanların ağızlarından çıkan öyle sözler vardır ki bazen aşımıza zehir katarlar, bazen de zehirli aşı bile bal ile yağa çevirirler. İnsanlar insanları teselli etme yolunda birbirlerine güzel şeyler söyleseler, söyleyebilseler, söyleyecek sözleri olsa, elbette o toplumda daha fazla bir mutluluk paylaşılır. Şimdi toplumun mutluluk kaynağı diyebileceğimiz böyle insanların birkaç olayını ben söyleyeyim. Bu bence toplumda gezilerek toplanması gereken ve belki kitaplaştırılması gereken pek çok e, olayın varlığını hatırlatacak. Ben işittiğim ve yaşadığım birkaç olayı söyleyeyim. Bir adam yolda Mercedes'iyle giderken, Mercedes arabasıyla arkadan bir araba gelmiş ve bu arabasına çarpmış. İkisi de frene basmışlar ve arabalarından inmişler.
Arkadaki arabanın sahibi feryadu figan ediyor. Ben ne yaptım? Ben nasıl böyle bir şey yaptım? Ben mahvoldum diye adam ağlıyor, helak olmuş oluyor. Şimdi öndeki adam imanlı adam. İmanın tadını efendim hayatına yaymış bir insan. Bakmış ki adam perişan olmuş, ağlıyor. Bir ucuz marka bir araba, zaten arkadaki araba. Diyor ki arkadaş sen dur bakalım, yani e, bir konuşmadık, e, böyle perişan oluyorsun, ağlıyorsun, sızlıyorsun. Hele bir bakalım neden böyle şey oldun? O da diyor ki ya ben işte bir şeyim, öğretmenim. E, borç para alarak bir araba aldım. İşte onu da şimdi e, böyle bir kaza yaptım, çarptım. Zaten borçluyum. Ben nerede şimdi nasıl ödeyeceğim? Senin Mercedes'inin şeyi de işte yüksektir. Masrafı, tamiri. Ben onun altından nasıl kalkayım? Kendi arabamı nasıl yaptırayım? Borcumu nasıl ödeyeyim? Böyle onun sıkıntısını çekiyor. İşte o zaman e, bu Mercedes'ten inen arkadaş diyor ki, bak arkadaş diyor, ben imanlı bir insanım. Allah'a inanıyorum ve Allah'a şükrediyorum ki bana bir zenginlik vermiş. Bana bu zenginliği neden vermiş? İşte başkalarıyla paylaşayım diye vermiş. Şimdi bir kaza yaptın, bir kaza yaşadık. E, kıyamet kopmadı ya, dünyanın sonu değil. Diyor ki sen masrafını söyle, ne kadar mas- masrafla senin araban tamir olur? İşte yüz lirayla tamir olur. Al sen şu yüz lirayı diyor, e, git arabanı yaptır. Ben de kendi arabamı yaptırırım. Adam şaşkına dönmüş, bu nasıl olur diye hayretler içinde söyleyince Mercedes'in sahibi diyor ki, bırak zenginliğimin keyfini çıkarayım, yaşayayım. Allah'ın verdiği şu nimeti seninle paylaşmaktan gelen bir mutluluğu yaşayayım diyor. İşte böyle bir hadise. Ee, orada sadece maddeyi düşünen bir insan olsa hani hırslanır, kızar, belki o gariban adamla kavga eder, hayatı daha gergin, daha yaşanmaz hale getirebilir. Yine böyle bir kamyon bir saatçi dükkanına çarpmış, girmiş içerisine, dükkanın bir kısmını yıkmış. Saatçi kemal sahibi, iman sahibi bir insan. Kazayı yapan şoför arabadan çıkabilmiş. E, titriyor, sarsılıyor.
Saatçi onu arabadan almış, yakın bir kahveye götürüp orada çay ısmarlıyor ve diyor ki arkadaş bir kaza yaşadık, bu olur, insan insanın başına gelir böyle şeyler. Hani tamirini diyelim masraflarını sonra görüşürüz. Önce bir aklın başına gelsin, şu çayı içelim, bir şey seninle tanışalım, konuşalım. Bu tarzda hani evdeki arkadaşlar arasındaki her şeyin içine bir parça çayın içine şeker kattığımız gibi imandan gelen, tevekkülden gelen, teslimiyetten gelen bir mutluluğun şeker gibi katıldığını düşünün. Toplumu, toplumda hayatın ne kadar rahatlayacağını, böyle bir gevşeyeceğini, sakinleşeceğini hissedin. Yoksa şimdi bizim toplumumuzda olduğu gibi herkes birbirine kızmak için, bağırmak için, kavga etmek için e, sanki fırsat kolluyor. E, birbirinin hayatını karartmak, zehir etmek için e, efendim e, yaşıyormuşuz gibi bir hale geldik. Demek ki burada manevi değerlerimizi kaybetmenin büyük bir rolü var. Cenab-ı Hak kendinden ayırmasın.